Arabulucular görevlendirilecek. Uyuşmazlıklar da davalık olunmadan dostane şekilde çözülecek.
Ticaretten tüketici haklarına, banka işlemlerinden fikri mülkiyete, sağlıktan spora. Artık uyuşmazlıklarda uzman arabulucular devreye girecek. Tarafların mahkemeye gitmesine gerek kalmayacak. Arabuluculukla uzlaştırma uygulamasında hem kapsam genişliyor hem de ihtisaslaşmaya geçiliyor. Ticaret ve tüketici hukukundan sonra banka ve finans, fikri mülkiyet, enerji ve maden, sağlık, spor ve inşaat hukuku alanlarında da 10 Mayıs'tan itibaren arabuluculuk resmen başlayacak. Üstelik tüm hukuki uyuşmazlıklar artık sektörün işleyişi ve sorunlarını bilen uzmanlar eşliğinde sonuçlandırılacak. Yeni uygulamayla hukuki uyuşmazlıkların çözümü daha da hızlanacak. Böylece mahkemelerin yükü de azalacak. Arabuluculuk isteğe bağlı olarak 2013 yılında hukuk sistemine girdi. İş uyuşmazlıklarında Ocak 2018, ticari uyuşmazlıklarda da Ocak 2019'dan bu yana zorunlu. Son olarak tüketici uyuşmazlıklarında da Temmuz 2020'den itibaren uygulanıyor. Uzman arabuluculuğun güçlendirilmesi ve arabulucuların ihtisaslaşması yargı reformu strateji belgesiyle İnsan Hakları Eylem Planı'nda da hedeflenen başlıklar arasında.